Nazik Disiplin kitabının üçüncü videosundayız. Bu videoda çocuklar neden evde ve okulda farklı davranır konusuna değiniyor. Evde, okulda, hastanede, parkta, bahçede, pazarda diye böyle bunu genişletebilirsiniz. Bunlardan bahsedeceğiz. Ee, yazar diyor ki, çocuğunuz evde istenmeyen davranışlar sergilediği halde öğretmenleri okulda mükemmel davrandığını söylüyorsa sorun büyük olasılıkla okuldadır. Peki bunun nedeni nedir? Basitçe ifade edecek olursak çocuğunuz gün boyunca rol yapıyordur. Okulda doğru tavırlar sergiliyor ve kendisinden beklenenleri yapıyordur. Bu rolü oynamak oldukça zordur ve çocukların çoğu bütün bir gün boyunca bu rolü başarıyla sürdürseler de eve geldiklerinde maskeleri düşer. Sanki çok şükür artık rol yapmayı bırakabilirim, artık evde beni seven insanlarla beraberim ve kendim olabilirim derler. Okulda sorun yaşayan çocuklar genellikle hayal kırıklıklarını, öfkelerini ve üzüntülerini evde dışa vururlar. Yani e, okul, hastane, pazar, park, nereye gitmişseniz çocuk orada bir stres depoluyor aslında ve e, tamamıyla yüzde yüz bir şekilde rahat değil. Ama eve geldiğinde annesi, babası, anneannesi, dedesi, onun tanıdığı insanlar, onun duygularını sarıp sarmalayan, onun iki yıl, beş yıl, sekiz yıl, on yıl boyunca güvendiği insanlar ve onu sarıp sarmalayacaklar ve onu duyguları yüzünden yargılamayacaklar ve kabul edecekler. O yüzden çocuk eve geldiğinde okuldakinin aksine biraz daha bizim yaramaz diye tabir ettiğimiz e, o hırçın davranışlara, belki daha büyük öfke patlamalarını bize göstermek için alan arıyor ve gösteriyor. Bu aslında evet, okulda çok rahat edemiyor. Zamanla alışacak ve orada da duygularını gösterebilecek. Ama şu açıdan belki de anne baba ya da bakım veren diğer insanlar için biraz kıymetli olabilecek bir şey söyleyeceğim şimdi. Demek ki sizin yanınızda kendilerini gerçekten güvende hissediyorlar. Sizin yanınızda demek ki gerçekten duygularını ifade edebiliyorlar ve her şeyi büyük bir açıklıkla söyleyebiliyorlar. Evet, onun duygularını sakinleştirmek o süreçte zor ve yıpratıcı. Siz de bütün gün boyunca zor anlar yaşadınız. Ama o an size ihtiyacı var. Ee, ve e, bütün gün içinde tuttuğu o gözyaşları ve öfke, gizlediği hayal kırıklıkları ortaya saçılıyor diyor kitapta. Bu özetle sizin yanlış bir şey yaptığınız anlamına gelmez diyor. Siz yanındayken sahici benliğini, bu demek oluyor ki siz çocuğunuzun yanındayken sahici benliğini, gerçekten hissettiği şeyleri ortaya koyabiliyor demektir. Aslında bu noktada şuna çalışacağız. Dışarıda da kendini daha rahat ifade edebilme özgürlüğüne çocuğu eriştirmeliyiz. Evet, bizim yanımızda rahat, kendini güzelce ifade edebiliyor. Ama hastanedeyken de belki doktorlarla, hemşirelerle, oradaki teyzelerle ya da Ee, okuldayken arkadaşlarıyla, öğretmeniyle, pazardayken oradaki pazarcıyla biraz daha böyle çekinmenin haricinde bir muhabbete, güvenli bir muhabbete e, girebilmesi için onu teşvik edebiliriz. Böylece biraz daha rahat hisseder kendisini. Onu evde olabildiğince çok destekleyeceğiz ve yaşam provalarının içerisine sokacağız. Tabii ki gereksiz e, o stresten de uzak tutmaya çalışacağız ama hayatın genel provasına alıştıracağız onu. Ondan sonra zaten o stres ortadan çok e, büyük ihtimalle kaybolacaktır. E, sinirleri boşalan çocuğunuz aslında size seni seviyorum, yanında kendimi güvende hissediyorum, kendim olmama izin verdiğin için teşekkür ederim demektedir. Bu noktada duygularını aktarmasına izin verin ve durdurmaya çalışmayın. Bu iyi bir şeydir diyor. Ne kadar zorlansanız da e, aslında en zorlayıcı davranışlarda çocuklar o noktada destek bekliyordur. Yani e, eve geldi, bir öfke patlaması yaşadı. Evet, o gün size daha çok ihtiyacı vardır. Ya mutlu olduğunda zaten mutlu. Gider oyunla oynar, bir şeyler yapar, size gösterir. E, anlatabiliyor muyum? E, şu kısmı da okuduktan sonra bu bölümü bitireceğim. E, yine şiddetvari davranışlarla, şiddet içeren ve zarar verici davranışlarla başa çıkmak kısmını da okuduktan sonra bu bölümü bitireceğim. Vuran, tekme atan ya da ısıran bir çocuk en sakin ebeveynin bile sabrını zorlayabilir. Zorlanmakta haklısınız. Çocuğun şiddet içeren davranışları bilinçli olarak sizin ya da başka insanların canını yakmaya çalıştığı izlenimini doğurur. Ama bu doğru değildir. Aslında yapmak istediği şey sizin canınızı yakmak değil, sizin tarafınızdan fark edilmektir ve bunu aslında nasıl ifade etmesi gerektiğini bilmiyor çocuk. Bundan bahsedecek. Çoğu durumda çocuğun şiddet içeren davranışları anne babasının tutumlarının bir yansıması değil, henüz duygu düzenleme konusunda olgunluğa ulaşamadığının ve belli bir Çevreye ya da aile içindeki belli bir konuma alışmakta zorlandığının göstergesidir. Yani bu şiddetvari davranışları gerçekleştiriyor bu çocuk ama yine aynı şeye gireceğiz. O ay, o gün, o dönem ne oldu? Bu çocuğun bir kardeşi mi oldu? Yani evdeki pozisyonu mu değişti? Bütün ilgi ona kanalizeydi de birden en küçük olan çocuğa mı gitti bu ilgi? Ne oldu? Statü değişikliği mi oldu? Neden bu kadar fark edilmek istiyor? Neye kırıldı da ısırma, tükürme, işte bizim bu şiddetvari dediğimiz davranışlar içerisine girdi ve bunu ifade etmeye çalışıyorum. Temel şivem kaydı. Temel kısmına iniyoruz yine. Bu durum çoğunlukla çocuk yoğun kırgınlık, kaygı ya da kontrolü kaybetme duyguları yaşadığında ortaya çıkar. Amacı şiddet uygulamak değildir. Yalnızca davranışını kontrol edemez. Her durumda amacı şiddet uygulamak değil, yalnızca davranışını kontrol edemez diyor. Çünkü e, beyninin o kısmı gelişmekte olabilir ya da henüz gelişmemiş olabilir. Orada sadece e, ilkel davranışlarla kendisini belli etmek istiyor ve e, aslında bir yardım çağrısında bulunuyor. Diyor ki ya bana yardım et. Bu duyguma yardım et. Seni ısırıyorum. Buradaki sembolü al ve e, bu duygumu rahatlat biraz. Çünkü ben kendimi rahatlatamıyorum demek istiyor çocuk. Ee, ve hı, bu sayfada bitiremiyorum. Çünkü başa çıkılamayan durumlar, zayıflayan bağlar, zorbalığa uğramak e, ya da gerçekten biz şiddet uygulayan bir aileyizdir ve çocuk da şiddet uygulayan biri olarak gelişmiştir diyor. Ve bu şekilde bitiriyor. Bu davranışlar hangi olaylar sonucunda gelebilir? Başa çıkılamayan durumlar, yani birden çocuğun bütün rutini değişmiştir ve bununla başa çıkamayacağı bir haldedir. Sizden yardım istemek için aslında bu istenmeyen davranışlar içerisine girmiştir. Zayıflayan bağlar, kardeşi olmuştur, anneyle bağının zedelendiğini, anneyle babanın babaya olan bağının zedelendiğini düşünmüştür. Okula başlamıştır, anne baba birden yarım gün çalışıyorsa tam gün işe çalışmaya başlamıştır, işe gitmeye başlamıştır. Ve orada onun üzerindeki ilginin birden gittiğini hissetmiştir. Kendini tehlikede hissetmiştir. Ee, ya da işte memeyi bırakmıştır. Orada anneyle çocuğun bir bağının zayıf, zayıflaması var ve burada çocuk tedirgin olabilir. Ve e, sanki ondan vazgeçilmiş gibi hissedebilir.
O yüzden bu noktada çocuğu rahatlatacak davranışlar içerisine girmemiz lazım. Belki daha büyük bir çocuksa, sosyal hayatı varsa, işte okula gidiyorsa zorbalığa uğruyordur ve aslında bunu fark etmenizi istiyordur ya da örnek alıyordur. Yani siz zaten şiddet gösteren, e, öfkelendiği zaman vurma davranışı içerisine giren e, bir aile yapısı içerisindesinizdir ve çocuk da vurma davranışı geliştiriyordur. E, o zaman da armut dibine düşer. Bundan şikayet etmeyeceksiniz. Çünkü siz zaten otuz yıl kırk yıl boyunca e, bir çocuğa vurmamanız gerektiğini öğrenememiş bir insansınızdır. E, yani şey, otuz yıl kırk yıl boyunca bir çocuğa vurmamanız gerektiğini e, öğrenememişsinizdir. Şimdi biliyorum bazılarının kalbi kırılacak. Çünkü hafif pat patlar e, bizde yaygın ama bir çocuk bunu işte küçük pat patlar olarak algılamıyor. Yani size de ufaktan vursam şöyle nasıl vurduğum önemlidir değil mi? Bir seviyor dersiniz. Bir de gerçekten şiddetli ve kınayan bir davranış içerisinde suratıma tokat atmışsınızdır. Hayatımın travmasını yaşatırsınız bana otuz yaşında bir insan olarak, otuz yaşına yakın bir insan olarak. Yani o yüzden çocuğa hiçbir şekilde bedensel şiddet uygulamayacağız. Bu kısım zaten yok. Zaten yok. Ee, ama dediğim, neyse işte. Örnek alınan davranışlar kısmında şu da var. E, bu davranışı benden ya da hayatındaki başka birinden mi öğrendi diye soruyoruz. Yani e, evet, gerçekten şiddet uygulayan bir aileyizdir. O zaman armut dibine düşüyordu. Ama bu davranışı benden, e, çekirdek ailemden, anneannesinden, babaannesinden, dedesinden, o yine büyük halkadan mı öğrendi? Yoksa elindeki telefondan, tabletten, televizyondan bir yerden mi gördü? O zaman o kısımların düzenlenmesine ihtiyacı var. Zaten belli bir yaşa kadar hiç televizyon, televizyon, telefon açmayın. Ee, çocuğun açmayın. Bu konuda da bir zahmet, basite kaçmayın. Kendiniz bir yetişkin olarak da sekiz saat, dokuz saat telefonsuz, televizyonsuz nasıl bir hayat yaşayabilirsiniz? Onun simülasyonunu en azından üç dört yıl bir deneyin derim. Peki, daha uygun davranışlara nasıl teşvik ederiz? Bu video kaç dakika olmuş bir bakayım. Bu video on iki dakika olmuş şu an. Hadi biraz arada boşluk versem on dakika olmuş olsa. Bu kısma devam edelim mi?
Bu kısma devam edelim, bitireceğim. Daha uygun davranışları nasıl teşvik ederiz? Çocuğunuzun şiddet içeren davranışlarını nasıl değiştirebilirsiniz? Buna üç sözcükle cevap vermek istiyorum. Niçin? Nasıl? Ne? Çocuk niçin bu şekilde davranıyor? Bu davranışını tetikleyen bir şey var mı? Bu davranış gelişimsel olarak normal mi? iki. Çocuk kendini nasıl hissediyor? Bu şekilde davranmasının nedeni kendini kötü, kötü hissetmesi mi? Yoksa yani e, benim canımı mı sıkmak istiyor? Ne? Sebebi ne? Ki zaten çocuk sizin canınızı sıkmak istiyorsa da aslında bir mesaj vermek istiyor. üç. Uyguladığınız disiplinle çocuğa neyi öğretmek istiyorsunuz? Diyerek videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda kitabın verdiği örnekten bahsedeceğim. Görüşmek üzere.